Selamlar arkadaşlar. P U B G serimize devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Şöyle gemiye atlayacağım ben.
Ya.
Kaptan Köşkü'nü atladım vallahi. O Kaptan Köşkü'nde kar buldum, kar.
Kaptan köşküsüne mi atladın?
Ha, kesinlikle. Boşuna Kaptan Köşkü demiyorlar. Baksana direkt kar koymuşlar oraya.
<laughs> Bu ne? Kaması aldım ben.
Yalnız burada bir tane daha var kar var ya.
Şunu yerine
İstiyorsan gel al.
gelirim. Şunu da alayım. Geliyorum. Uzak mısın ya?
Şurada üçüncü seviye şey de var. Neydi o? Çanta falan da var. Ben fullüm. Dürbün lazım bir de şey. Neydi o? Mermi falan yok işte.
Gemide mi şey?
Gemide aynen. Gemiye çık, hemen önünde olacak zaten.
Yok.
Şuraya doğru gidip şey basalım ya. Bacak falan alalım. Ben tamam lan. Aa, bir tane eksikmiş ya. Bir tane daha şey bulmam lazım.
Şuradan şey yapayım da ben de toplayayım biraz.
Şu kristalden bulsam tamam ya. Şaka maka. Bir tane daha buldum kar.
Para aldım ya.
Şuraya bak, altı üstü bir tane eksiğim var. Bütün her şeyi almak için bulamadım ya. Hazır gelmişken şu bacağı falan alayım. Ben uçar kaçar bir şey yaparım ya. Bak diğerini alamadım.
Aynen. Bacak güzel olur.
Ya, aman ya şunları bir at. Fazla zaten şunlar. Ne o? Al çantayı ha. Lazım olur.
Hmm. Buradan şunu aldık. Bu neymiş?
Ama cama sıkıştım ya.
<laughs> Çıkarayım mı?
Dur halledeceğim. Şunu, şunu da alayım, halledeceğim. Geliyorum. Tamam.
Hmm, takalım şunu.
Şu modu çok sevdim ya.
Şunu tutalım. Değil mi? Bu oyun güzel. Benim hoşuma gitti bu oyun. Buradan ne yapalım?
Başka ne var? Başka bir şey yok zaten.
Şeyimiz kaç tane oldu ya? iki bin dört yüz olmuş tam daha benim. Ne bileyim ya.
Gittiler.
O kadar sıktım da patlamadı.
Gel şu tepeye gidelim Adem abi.
Düşman görüldü.
Zaten adamlar orada.
Hadi gidelim.
Burada biri ölmüş.
Burada bayağı bir katliam olmuş. Aynen.
Düşman görüldü.
Bak birini aldım orada.
Bir kayanın arkasında.
Bize kim sıkıyor? Başka yerden sıkıyorlar bize.
Bilmiyorum.
Marked a location.
Bir kayanın arkasında birisi var.
Sak saklanan biri sıkıyor ya. En uyuz olduğum şey.
Tamam.
Hadi ama. Burada adam var.
Düşman görüldü.
Uçtular. Hadi be, yemedi.
Şurası çok kalabalık. Burada biri var. Öldü, bot falan da herhalde.
Geldi.
Burada adam var.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Oha, iyi vurdu biri bana.
Bayılttım birini.
Reis bize ters bir yerden atıyorlar. Bak şurada.
Düşman görüldü.
Biden yolda.
Bak her iki tarafta her iki tarafta şey ya, sıkıntılı her yerde var.
Ben bir cam basıyorum. Dikkat et, cam basıyorum. Aha sıkıyor vallahi biri.
Tamam. Tamam. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Hiç şey yapma.
Ben biraz uzaklaştım oradan. Cam basacağım çünkü. Nerede olduklarını anlamadım.
Tamamdır. Adamlar şurada.
Marked a location.
Enerji içeceğinin gücünü iyice kısıyorlar ya. Adam havada ha- adamı havada bayılttım Adem abi.
<laughs> Gördüm gördüm.
Geberdi.
Öldü o.
Aha çıktı adamı. Diğeri de koşuyor işte. Vuramadım daha.
Alana gir, alana gir. Gel gel. Oo, niye gelmedin be?
Ah bayılttı beni. Ya adamı yakalarım diye şey yaptım da bayılttı ya. Of.
Gereksiz ya. Bana bana doğru gel.
Allah gerek kalmadı. Neyse geliyorum. Tamam geliyorum. O adam tek, onu yakala.
Ya tekmek adam sürekli inip inip duruyorlar. Biz kaç kişi öldürdük? Hepsi yeniden inecek aşağı. İniyorlar bak yavaş yavaş.
Yok. Şeyler var ya, yedi kişi kalmış hayatta. iki bir çık beş.
Yeter daha da yeter. Nereye gidiyor?
Nereye gideceğim oğlum, geldim işte.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Alalım şunları. Böyle olmaz. Ayıptır. Aha. Şey diğer taraftan sıktılar.
Soldan sıkıyor biri. Kayanın arkasında gördüm şerefsizi.
Bizi öldürmeye çalışacaklar ya. Şuraya bak. Sen nereye sıkıyorsun? Adamlar kendi çıkarmadı ki.
Öldü.
Direkt öldürdün. Harika.
Yukarı karşıdaki adam nerede? Orada.
Gördüm onu.
Yedi bir tane.
Şuraya doğru gidiyor.
Düşman görüldü.
Alan geldi.
Şuradalar.
Düşman görüldü.
Gördüm adamı. Sol tarafta. Solda. Hemen soldaki kayalıkların o tarafa doğru gitti galiba. Araba var burada.
Nereye gitti be bunlar? Kaçtılar mı?
Aşağıda evlerin orada var.
Oha.
Aha. Şurada.
Marked a location.
Karşıdaki evlerde. Evin çatısı.
Sonradan gördüm de sırtına vurdum galiba. Şurada.
Düşman görüldü.
Çatıda.
Aynen.
Çatıda şurada. Bayılttım.
Süper. Vallahi süper. Yukarı çıktı birisi.
Evin içine giriyorum.
Hayır ya. Of.
Dur.
Aa işte böyle.
Oha ya.
İşte böyle.
<laughs> Güzel oldu bu.
Siz kimsiniz oğlum?
<laughs>
Karşınızda Sinan var. Sinan, Sinan. Aa, süperdi ya.
Aynen güzeldi bu.
Uçmalı kaçmalı. Ne bekliyorsun? Hasara bak şimdi. Bu ne ya? yirmi bin hasar bekliyordum. bin çıktı ya. yirmi bin diyorum. iki bin falan bekliyordum.
<laughs>
Çorba ustası olduk ya. Oyun fena tam ben. Arkadaşlar inşallah siz de keyif almışsınızdır. Videonun devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.